İki gözüm, sirke satmasın yüzüm Bir gülüş emre bedel Sen gülsen dünya güler Ah bakanlar basmasın İçim hiç kararmasın Tam pişmiş kare gibi Haydi sürüp bakalım gülersin yüzünde be Gülümse, gülümse en güzel hediye Haydi sen de gülümse gülersin yüzünde be Gülümse, gülümse en güzel hediye Haydi sen de gülümse Uyanır çatı kaslı, huysuz akci atarlı Hiçbir nedeni yokken yüz mahkeme duvarı Eşli suratla gezer, sostan yok bir şeyin.